Evet. Bu muydu? Evet. Facecam. Kapatayım. Neyse arkadaşlar. Üstte gördüğünüz üzere bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Facecam kullanmayacağım. Hiç sevmiyorum. Hiç. Bir dakika. Ben bir ayar yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar çok aradım ki ama yine de bulamadım. Yapacak bir şey yok. Hardcore. Hemen odun kasalım. Bak zombi sesleri geliyor ha. Neredeyse gece olacak. Yok. Arkadaşlar şu sinekler de rahatlık verse düzgün oynayacağım da. Neyse bu konuyu boş verin. Ormanda genelde her yaptığım şey biraz odun kasıp köy bulmak. Ama yapamayacağım. Çünkü ormandayız. Bir dakika. Oha. Sese bak. Çok ses. Ya arkadaşlar ben şu kontrolleri bulup geleyim. Tamam arkadaşlar, kontrollerimi buldum. En sevdiğim YouTuber'ın skinini de seçtim. VFLN Ahmet. Ahmet Minecraft işte. Tamam. Şimdi şey yapabiliriz. Neyse. Bir mod vardı da böyle teker teker craftlayamıyorduk. Teker teker craftlamıyoruz. Hemen hızlıca craftlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani bakın ne var. Biliyorsunuzdur herhalde. Şimdi biraz maden kasalım. Crafting table. Çalışma masası.
Koyalım. Arkadaşlar bakmayın siz bunlara. Bu benim bir özel modum. Böyle özel craftlar ekliyorum. Mesela büyülü altın elma böyle. Bunu yapmam, asla yapmam. Hilesi. Hile olur. Siz boş verin bunları. Ben şey yapacağım. Ne yapacaktık ya? Heh, kazma. Bir tane yapalım. Şöyle. Tamam. Oo, bir dakika. Oo. Bir dakika, bir dakika. Şunları. Heh. Ya zombi gerçekten. Beni öldürebileceğini sanıyor. Bir dakika lan. Sen niye buradasın? Şimdi bunu kıralım tekrar. İlk önce bir maden bulmuştum. Açayım şöyle. Bak o. Oo. Allah. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bir tık daha kapatalım. Heh. Bakın. Tamam. Creeper var orada. Oo. O. Ben niye blok koyamadım? Oyun durdu bir dakika. Canım az gitti. Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bir şeye baktım. Ya ben taş kazıp gideyim. Ne uzatmaya gerek var? Ya abi cadı sesleri falan da geliyor ya. Şöyle. Bir 20 falan lazım. Taş ya. Bir dakika. Arkadaşlar. Oo. Lan. Lan bir dakika, bir dakika. Oğlum. Git. Oo. Acil yemek lazım. Bir dakika. Tamam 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 tamam. Benim acil yemek bulmam lazım. Ya ormanda yemek ne arasın? Sadece koyun, sadece koyun. Sadece, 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 sadece. Koyun, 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 koyun. Aha, pandaymış ya. 4 kalbim var. O gece oluyor, gece oluyor. Gece koyun çıkmaz ki. Koyun yapmak için, yatak yapmak için. Ya <gasps> tuzlu kal. Değilmiş. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Aha. Tamamdır. Tamam. Oo, ben buraya kopya. Gelirim belki. Ah, inek, inek, inek. Tamam, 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 tamam. Başka, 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 başka. Ah, inek, inek, inek. Hayır, koyun lazım. Ne yapacağım ben? İnek, üzgünüm. Şaka. Hiç üzgün değilim. Seni öldürmem lazım. Eyvah. <gasps> Koyun. Ama sadece bir tane. Bir dakika. Çiğ yemem lazım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Dur şunu bir tane arttırayım. Heh. Arkadaşlar bu arada bu gece gelişim. Şu an gece. Hayır.
Hayır hayır hayır. Oha, moblar çıkmaya başladı bile. Arkadaşlar benim bir planım var. Aşağı ineceğim. Aha. Kömür. Bir dakika. Ne diyeceğim? Sağlam mı? Yoksa şurayı bir kapatayım. Oo. Bir tane daha aç. Tamam. Kömür lazımdır. İskelet sesleri geliyor. Ne yapacağım ben ya? Şimdi ne yapacağım, ne yapacaktık ya? Fırın fırın, ocak ocak. Nerede nerede nerede? Bir dakika. Şunu nasıl craftlanıyor? Tamam anladım. Zaten böyle craft. Nerede ya? Şuraya koyalım. Kömürler ve yemekler. Oo, bir dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Ben bir çözümünü bulurum. Geceyi atlatmak için. Merak etmeyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.